Merhaba sevgili oğlaklar ve yükseleni oğlak olan siz sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. 2025 Ağustos ayı burç yorumlarıyla karşınızdayım. Ama abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve videoyu dostlarınızla paylaşmayı unutmamanızı rica ediyorum. Sevgili oğlaklar, önemli bir Ağustos ayı içerisindeyiz. Hangi ay önemli değildi değil mi? Ama bu ay gerçekten çok başka bir önem taşıyor bizler için. Hemen anlatmaya başlayalım. Öncelikle ayın 7'sinde Mars sizin tepe noktanıza çıkıyor Terazi burcunda ve kariyeriniz ve statünüzle alakalı 22 Eylül'e kadar orada görev yapacak. Neler mi yapacak? Bir defa sizi işinizle alakalı çok hızlandıracak. Çalışmayan bir oğlaksanız işe başlayabilirsiniz. Var olan bir işinizi büyütmek amaçlı harekete geçebilirsiniz. Ama Terazi burcunda olduğu için uyuma, dengeye çok önem vermeniz gerekiyor. Pasif agresif davranışlar sergileyebilirsiniz Mars'tan kaynaklı. Çünkü Mars hızlı hareket etmek isterken Terazi hayır, dengede ol, insanları da dinle, birlikte işbirlikleri yap diyor. Ancak burada yapılacak olan işbirlikleri sizi mutsuz edecek şekilde olmamalı. İşte asıl dengede bulunması gereken şey bu olacak. Kendinizi mutsuz hissettiğiniz ya da sadece onlara okey vermek adına istemeden bir şey yapmanız da mümkün. Bu dengeyi iyi sağlamak önemli sevgili oğlak dostlarım. Bu ayın en önemli göstergelerinden biri olan Jüpiter'le Venüs kavuşumunu 12 Ağustos'ta yaşayacaksınız ama sadece bu ikisinin kavuşumu değil, aynı zamanda Sirius sabit yıldızıyla birlikte bir arada olmaları ki Sirius bizler için güneşin de güneşidir. Yani o kadar büyük bir enerjinin sizin 7. evinizde oluyor olması çok ama çok önemli. Bir defa 12 Ağustos'ta olacak ama 11 Ağustos aynı zamanda yaklaşan açı olduğu için aynı etkiyi sizlere verecektir. Bu 7. evinizde gerçekleşeceği için birliktelikler, iş ortaklıkları, evlilik teklifi almak ya da etmek anlamına geliyor. Büyük bir bolluk ve bereket enerjisi içerisinde olacaksınız ikili ilişkilerde. Hayatınızı değiştirecek önemli atılımlar yapabilir, evlenebilir, iş ortaklığı kurabilirsiniz sevgili oğlaklar. Kendinizi feda etmeyeceğiniz alanlarda çok daha mutlu ve huzurlu olacağınız bir Ağustos olacak. 9 Ağustos'a baktığımızda ikinci evinizde bir dolunay gerçekleşiyor ki bu dolunay hem sizin gelirleriniz hem de özgüven evinizde olacak. Maddi konuların önemli olduğu, kazançlarınızın önemli olduğu, kazançlarınızı daha da fazlalaştırmak istediğiniz ya da bunun için yaptığınız girişimlerin nereden nereye geldiğini gördüğünüz bir süreç olacak sevgili oğlaklar için. Merkür Retrosu 8. evinizde hareket ediyor ve borçlar, alacaklar, ödemeler, gelmesi gereken paralar konusunda geçmişte kalan bazı şeyleri tekrar ele almak zorunda kalmış olabilirsiniz. Bir borcu yapılandırmış olabilir. Belki de emeklilik için ya da sigorta ödemeleri için ya da olması gereken, size geçmesi gereken miraslık konuları tekrar ele almak için bir süreç yaşattı ve 12 Ağustos'ta Merkür Retrosu burada bitecek. Durağına geçmesi ve tekrardan eski hızına kavuşması 15 Ağustos'u bulacaktır. O yüzden burada 15 Ağustos'tan sonra oldukça hareketli bir süreç geliyor. Plüton'un, Uranüs'ün ve Mars'ın yaptığı çok güzel bir açı var gökyüzünde. Bu da sizin iş yapma şeklinizi, para kazanma şeklinizi, statünüzü, yeni bir gelir kapısının açılması, yeni iş ortaklıkları gibi konularda gerçekten çok etkili olacak. Yani Oğlak deyince şaşırmıyoruz. Yine iş diyoruz, yine para, yine kazançlar ve nasıl yapılacağı konusunda oğlaklara verilen görev gibi sanki gökyüzü tarafından. Evet, bunlar gündem olacak. Satürn 4. evinizde hareket ediyor. 3. evinizde tekrardan geçecek. Tabii ki şimdi gökyüzü sizi çok destekliyor. Özellikle fikirleriniz, düşünceleriniz, kendinizi ortaya koymak adına. Ancak dediğim gibi pasif agresif davranışlardan uzak durmak gerekiyor. Şimdi Güneş 8. evinizde hareket ediyor ama 22 Ağustos'ta 9. evinize geçecek ve felsefeniz, düşünceleriniz, bakış açınız, dünyaya kendinizi gösterme şekliniz, yurt dışı bağlantılı işleriniz, belki hukuki bazı konularınız, Merkür'ün burada 8. evde geri hareket etmesiyle miraslık olaylar demiştim. İşte Güneş'in Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte belki bu hukuki konularınızı ele almak, ayrıntılı çözmek önemli olacak sevgili dostlar. Buraya Güneş geçer geçmez hemen arkasından ertesi gün bir yeni ay gerçekleştirecek. Şimdi yeni ay tabii ki yeni başlangıçlar, yeni ümitler, yeni girişimler anlamına geliyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var. Bir defa Başak Burcu'nda olmasından kaynaklı bir şeyleri toparlamak zorunda olmak, ayrıntılarla ilgilenmek durumunda kalacaksınız. Mesela yurt dışına gitmek istiyorsunuz. İşte pasaporttu, biletti, yanınıza alacaklarınız, yani küçük küçük detaylar ama çok da sizi ilgilendiren ya da çok fazla sizi oyalayacak detaylar olacak. Şimdi burada yeni bir başlangıçtan bahsediyorsak belki de bir bakış açınız, bir felsefeniz değişecek. Hayat görüşünüz değişecek. Belki yurt dışı bağlantılı iş yapmak isteyeceksiniz. Belki basın yayınla alakalı bir girişiminiz olacak. Dünyaya kendinizi göstermek isteyeceksiniz. Bunlar tabii ki kolay olmayacak ama unutmayın ki Mars'ın, Plüton'un ve Uranüs'ün çok güzel bir açısı var. Yani aslında gökyüzü destekliyor ama daha ayrıntıcı, kendini çok da feda etmeyen, ne istediğini bilen bir Oğlak Burcu istiyor karşımızda. Ve tabii ki bu sadece iş anlamında değil, 7. evinizdeki Jüpiter-Venüs kavuşumuyla birlikte bir evlilik, bir iş ortaklığı şeklinde de düşünülebilir. Belki de bazı oğlaklar evlenecek ve yurt dışına taşınacaklar. Eşten kaynaklı ya da eşin ailesinden kaynaklı bazı diplomatik işlerle uğraşmak zorunda kalacaklar. Aynı zamanda yakın çevreleriyle alakalı gündemler yaşayacaklar. Bunlara dikkat edilmeli. 25 Ağustos'ta Venüs de Aslan Burcu'na geçecek ve böylece ortak kazançlar, ortak paralar, eşimin parası, gelirlerimle alakalı gündemler yaşayacaksınız. <clears throat> Ufak tefek gelirleriniz olabilir. Hem Merkür de burada biliyorsunuz geri hareket etti. Dediğim gibi retro yaptı, düze geçecek ve burayı hızlandıracak. Venüs'ün de buraya geçmesiyle birlikte aynı zamanda içsel olarak da bir dönüşüm, sevildiğinizi hissetmek anlamına da size faydası olacaktır sevgili Oğlak dostlarım. Evet, sevilecek, seveceksiniz, maddi kazançlarınız olacak, kariyeriniz değişiyor ama başkaları için kendimizi feda etmeden hayatımızın direksiyonunu elimize alıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Haftalık burç yorumlarında tabii ki daha ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatıyor olacağım. Umarım gönlünüzden ne geçiyorsa Ağustos ayı içerisinde bunları kolaylıkla başarabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir güneş oğlak olarak her zaman yanınızdayım. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.